Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Survival Games'in 6. bölümüyle karşınızdayız. Yanımda kimse yok. Zoom 85 map'indeyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Za. Şimdi hemen rotama gideceğim. Ondan önce şuradaki bir chest'i alayım. Chest. Best chest. Bot açık abi. Oy, elma mı o? Aynen. Ve bu arada müthiş bir texture pack. Yani. Onu da söyleyeyim şimdiden. Bir YouTuber'ın top 5 PvP kilo to back bilmem ne şeysinden buldum, yükledim. Yani güzel bir texture pack açıkçası. Ben beğendim. Allah belanı vermesin. Kaç la? Allah. Ben hemen rotayı toplayayım. Üste çıkmasam da olur. Ama çıkacağım. Hop. Kaç. Allah. Çıkayım mı la? Ha tamam, çıkalım ya. Sıkıntı yok yok. Sıkıntı yok yok. Şuradakini de alalım da bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum. Aa, bok çıktı la. As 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 as. Hemen üst kata çıkalım. İnşallah adam yoktur. Adam varsa sıçış izle, HD izle, donmadan izle. 1080p izle. Amk. Bir şeyler oldu galiba ama. Deathmatch'e kalınca atacağım herhalde. Tam bilmiyorum. Bok da çıkabilir. 9'a al şunu. Bugünkü konum şey neydi la? Ha şey, tamam hatırladım, tamam. Çok malca konuştum böyle, kusura bakmayın. Şeydi ya, bak anan. Aa, delireceğim amık. Neydi lan? Ha, video renderları ile ilgili sorunlar. Ha tamam. Biliyorsunuz beyler, benim video renderları ile ilgili sorunlar vardı. Onları düzelttim. Şimdi Handbrake adlı bir program var. Onunla renderliyorum. Cidden güzel bir program. Hemen nasıl renderladığımı anlatayım. İlk önce programı açıyorsunuz. Sonra bir yer açıyor bize. Yani program açılmış oluyor. Ne diyorum amk? İşte öyle oluyor. <laughs> Program açılınca da Dosyayı render atacağınız videoyu seçiyorsunuz. Hemen seçiyorsunuz işte. Öyle sonra bir süre veriyor. O süre içinde tamamlıyor render'ı. Sonra boyutunu da küçültüyor aynı zaman. Ananı sik. İşte boyutunu da küçültüyor aynı zamanda. Kaç ya? İşte bu bir daha iyi diyecektim. Yeter artık, kendime küfür edeceğim ama. Bu konuşmayı unuttum lan. Boyutunu da küçültüyor. Sonra bir şeyler yapıyor işte amk. Şu an şey yerim böyle gemiler var. Aa, gemilerin oradayım açıkçası. Yani gemilerin oradayım yani. Gemiler güzel yerdir. Ben böyle neden dedim ki amk. As as as. Ben gemiye gitmedim değil mi la? Hemen gideyim. Şöyle. Gittik mi lan? Yok, gitmedik. Rotaya gittik. Öyle. Tamam, geliyorum hemen. Şunda tim mi olsam la? Acaba. Gel la gemiye tim olak amk. Gel gemiye tim olalım. Yazacağım. Yazayım da şey video çıkması garanti olsun amk. Ne abisi amk? Oha amk. Nereden tanıyorsun la? Çüş. Oha beyler, izleyici çıktı. Aa. Oh helal. Çocuk tanıdı la bizi. Oğlum ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Bak mutlu oldum amk. <laughs> Tamam gel gemiye tim olak. Gel gemiye. Aa öldün mü? Ananı satayım. Lan lan lan. O siktir bok. Oğlum ya. Oğlum adamlar var. Bekle bekle bekle, girme sakın. Çocuk. Hangi gemi amık? Oğlum ben birinin sağ tarafındayım. Kaldım la. Diğer taraf. Böyle olta da çok şekil bu arada texture pack'te.
Allah'tan bir şeyler bulduk da. Atla şunları da. Biliyorum amık. Gelse. La gel. Ah, dağlak. Nerede lan? Çifte falan mı basıyor bu orospular? Amına kodum onun. Abi fo. Bekle amık, sonra çekeriz. Allah Allah. Ananın bugu. Ananı sikeyim. La git, la git, la git, la get wrecked. La get wrecked. Kestim lan. Lan adam. Ha şeymiş la, bizim çocuk adammış. Yani adam var. Adam var. Adam var la. Bekle. Abi al. Ver. Şimdi şerefsizlik yapmasın da güvenemiyorum. Bot da çıkabilir. Nereden tanıyor bu amık? He tamam. Gel fo oh demişti. Adam nerede la? Aa öldü. Nerede lan? Bak kesin şuradaydı. Bak burada bir adam isimleri görüyorum sanki. Gitsek mi la? İçeri mi girdi la bu? İçeride galiba. Yok amık. Yok oğlum burada la. Gel gidelim. O gitmiş. Nerede la bu? Konudan da bahsedelim. Anana yukarıda. Burada burada galiba. Nerede lan? Nerede amık? Kaçtı amık. Aynen kaçmış kesin. Ananın. Gel hadi gidelim Osmancık. Aa sandıklar yeniliyor. Bekleyelim mi? Tamam ben diğer gemiye gidiyorum. Yani gelirse gel. Gelirse gelir, gelirse gelir. Yani ana. Ve bu çocuğa güvendim bak. Tamam. Adam gelirse haber versin de.
Uçağım yanına bununla. Bak şunla. Bir uçarım var ya. Kaç demirim la var la benim. Şurada bir kılıç mı yapsam? Efendim. Efendim. Ne oldu la? O demir kılıç yapayım. Ne oldu la? Ne oldu amık? Ne oldu la? Demir kılıç mı atsam çocuğa? Dur. Anan. Neyse ya, ben kendime demir kılıç yapayım da ona da yaparım şimdi. Şuradan. Abi kapı çaldı. Amık ne yapacağız? Sıçış. Gemideyim. Yani gelirsen gel karşı. Oha amına. Nereye gittin lan? Nereye la? Bekle oğlum ya, sandıklar yenilenmedi de Allah Allah, çocuğa bak. Evet, bok da çıkabilir yani. Üf, at ya. Amık sokuk sokuk şeyler çıktı. Oh kendime şimdi. Ananın ha, beklesin orada. Bekle orada. Bekle orada. Bekle orada. Kılıç yapan mı? Varsa söylesin yani. La demir kılıç var mı? Yapayım. Dur yapalım çocuğa. O zaman kendin yap amık. Ben de kendime bunu yaparım. Oh zırh keyif. Hani güvenmiyorum, bok da çıkabilir. At. Heh. Ha, şimdi yük. Al yavrucum. 6 tane var.
Bir tane bende vardı. Lan! Salak çocuk. <laughs> Manyak çocuk. Kılıcım vardı. Ne söylemedin amk? <laughs> Ya manyak çocuk. Neyse ok yapalım biraz. Ya da yok. FNS yapalım. Aç. 4, 5, 6. Tamam. Ne diyor? O kadar demir attım sadece kılıç için mi? Düşün be abi. Bok da çıkabilir, anlamadım. Değişik ya. Anlamadım yani. Ne yazdılar? O kadar demir attım sadece kılıç için mi? Düşün be abi. Gel ortaya gidelim. Gel ortaya. Hadi gidelim Osmancık. Oh ne koydu be. Uçma keyif. Oh yeah. Vera konudan da kusura bakmayın. Konudan da bahsedemedim. Şu arkadaş bana yardımcı oluyor. Çakmak taşım var mı? Var mı? Tım. Hadi gidelim Osman. Ortaya. Anyon etim please. Anyon etim please. Anyon etem. Anyon etem. Rainbow 38. Bok da çıkabilir. Oo adam Timo. Adam ana bu ne lan? Boost boost boost. La boost la. La çocuk. Ananı vurdum la yanlışlıkla. Oğlum öldüreceğim la çocuğu. Geç la koş. Amk. Yani bok da çıkabilir. Boost la. La boost. Ket. Nıs. Ananın. La koş la la koş. La beni niye boostlamadın? Oğlum bu nasıl lag? Bu nasıl lag? Amık. Aynen lag var. Ona sokam. Böyle işe sokam. Oğlum ya lag yüzünden geri attı. Oha ya adama bak ışınlanıyor bildiğin amına. Lagına soktum bunu. Oha adam geldi sandım la. Bizimkiymiş. Oh ne koydum be. La koş. La koş. Hadi koş. Hadi koş. Hadi. Hadi yapabilirsin. Evet. Yap bunu. Yes. Amık nereye gittin?
Lagına sokam. La yazma koş. Çocuk. Lay ananı adamı öldürteceğiz amık. The fall damage, fall damage. Anan al ket anan ağzı. Ne oluyor amık? Şşş, kestim. Yeah, come on bitch. Şşş, ah, İnş ihanet etmezsin dostum. Oh, full iron cave. Allah. Al. Al. Puçu puçu. Al çocuk. Çocuk. La deathmatch. La deathmatch. Pantolonu yok amık. Tim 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 o. Aa, AFK la bu. Dur la keseyim. Kestim. 3 2 1 başla. 3 2 1. Al böyle var. Böyle var yani. Bu var yani, bu var. Şu var la. Tamam neyse. Şu iş yani kesebilirim yani. Dalıyorum. Şşş. Yakmasaydı iyiydi. Yakmayaydı iyiydi. Davayla davayla. As as as. Efsane replik. Oğlum ya. Hayır. İnş oyun bitmez. La vurulmuyor lagına. Ananı sikeyim, oyun bitecek. Oyun bitecek. Gel la buraya çocuk. Şa şa şa. La öl amık. Ket. Na. Is. Ananın ya. La oğlum oyun bitecek. La gel. Amık. Şerefsiz. İyi oynuyor ha yalnız. Yani. Oğlum 30 saniye kaldı la. Gel lan buraya. Amına kodum. Ya amına koyayım, video çıkmayacak. Lan amına sokayım. Lan video gitti. Oha ben. Oha GG. Helal. Oğlum video gidiyordu la. Neyse beyler. Abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar ve bye.